Kıymetli Hedef TV izleyenleri, yine mukaddes beldelerde sizlerle beraber olmanın sevinciyleyiz. Şu anda önünde bulunduğumuz yer Peygamber Aleyhissalatu Vesselam'ın dünyaya avdet ettiği, Cenab-ı Hakk'ın gönderdiği, Amine annemizden doğduğu yer olarak bilinen Peygamber Efendimizin evi, Beyt-i Nebevi, Peygamber Efendimizin evi olarak geçer. Tabi burası kapalı. Bugün günümüzde burası kütüphane olarak değerlendiriliyor. Ben özel bir izinle daha önce Peygamber Aleyhisselatü Vesselam evine girmiştim. Kameraman arkadaşımız gösterirse Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğduğu açıyı araştırmalarımıza göre tam şu birinci kahverengi panjuru var ya, birinci kahverengi panjuru arkası şu köşede, bunun bir arkasında olduğu söyleniyor. Hatta orası kilitli şu anda. Oraya yaklaştıktan sonra içeride buram buram muazzam bir gül kokusu ile karşılaşıyorsunuz. Burası şu anki haliyle kütüphane olarak kullanılmakla beraber işte İslam Üniversitesi camiada okuyanlarla beraber Neler yapılıyor? Kütüphaneler var. Burada Osmanlı döneminden kalan eserler ise üst katta 4 tane oda var. Ön tarafta 2 oda, arka tarafta 2 oda var. O arka taraftaki odada da Osmanlı döneminden kalan eserler orada bulunuyor, muhafaza edilmiş fakat orası girilemiyor. Yine özel izin gerekiyor incelemek için. Onun dışında yine İslam dünyasına ait tefsir ve hadis kitaplarından oluşan çok zengin bir kütüphane. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in evi şu anda bir ilim yuvası diyebiliriz. Medrese yani üniversite öğrenme, İslam Üniversitesi, İslam fıkhı üzerine eğitim gören öğrenciler bu kütüphaneden istifade edebiliyorlar. Evet, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yeryüzüne gelmesiyle biliyorsunuz olağanüstü hadiseler gerçekleşmişti. Bu olağanüstü hadiselerden birçoğunu sizler bugüne kadar pek çok sohbetlerde, vaazlarda, nasihatlarda zaten dinlediniz. Ben ise şu anda size bu yerin ana merkezi olan konumu olarak size göstermem gereken yerler şu. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın doğduğu yer burası demiştik. Tam arka kısımda şu ağaçlı kısım var ya, yani kameram arkadaşım. Onun arkasında dağlık, bu da arkaya doğru gidiyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın o meşhur, hani diyoruz ya Aleyhisselatü Vesselam ümmiydi ve çobandı. Çobanlığını yaptığı, hayvanları güttüğü yer işte bu arkadaki dağların, yamaçların olduğu yerdi. Onu en çok koruyan amcası vardı biliyorsunuz, Ebu Talip. Ebu Talib'in evi de amcasının tam Peygamber Efendimiz doğduğu evin karşı şu Cebel-i Kubeys Dağı'nın etekleri olduğu aynı şekilde rivayet ediliyor. Bir de biliyorsunuz İslam'ın en azılı düşmanı, Peygamber Efendimizin en azılı düşmanı, şeytanla o düşmanla yarışabilecek şekilde olan komşusu kimdi? Ebu Cehil'di. Ebu Cehil'in de evi şu karşıda ışıkları yanan, üzeri kırmızı şerit geçen yer, orası da Ebu Cehil'in evinin olduğu yer. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evi ile Ebu Cehil'in evi birbirine çok yakın. Ama izleyenlerimiz, Hedef TV izleyenleri şunu bilsinler. Peygamberimizin doğduğu ev ile yaşadığı yer aynı yer değil haliyle. Merve Tepesi'nde dünkü yayında biliyorsunuz Ümre dönüş ihramlıydım. O görüntüleri hatırlayabilirsiniz. Orada Merve Tepesi'nde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hatice annemize beraber yaşıyor. Peygamber Efendimiz kızı Hazreti Fatıma annemizin odası da oradaydı. Tabi şu anda Mekke'nin dağları eritiliyor, yollar açıyorlar, inşaatlar vesaire. Bununla alakalı da birçok rivayetler var. Hadis olduğu da söyleniyor. Fakat ben direkt hadis olarak işittim. Buradaki ulemaya sordum, teyit ettiler. Fakat hadis olarak kaynağından görmüş değilim. Ama o söz şöyle: Mekke'nin dağları eritildiği zaman diyor kıyamete bekleniz. Niye? Çünkü Kabe-i Muazzama'nın arka bölgesine bakan yerde, yani Makberet-i Şubeyk bölgesinin arka tarafında iki tane büyük dağ var. Cebeli Kabe ve Cebeli Şamiye dağları. Bu Şam-ı Şerif'e baktığı için Kabe'nin Rukn-ı Irak köşesi tarafındadır o. Ve Cebeli Kabe Dağı, Kabe Dağı olarak geçen isimlendirilen bu dağ günümüze ulaşmamıştır. İbrahim Aleyhisselam Kabe-i Muazzama'yı inşa ederken oradaki taşlar ile Kabe'yi inşa ettiği için Kabe Dağı olarak anılmış. Fakat günümüze ulaşmamış. Yine başka bir rivayette dediğim gibi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Mekke'nin dağları eritildiği zaman kıyameti bekleyiniz buyurmuşlar. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın burada çok önemli, İslam tarihini etkileyecek derecede Ümmet-i Muhammed'in itikadıyla da alakalı olan birçok mucizeleri zuhur etmiştir, görünmüştür. Çünkü Mekkeli müşrikler Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a inanmıyor, zulmediyorlardı. Allah Teala da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a mucizeler göstermesini istiyor ve bu mucizeleri göstererek bu mucizelere karşılık İslamiyet'e girmelerini kolaylaştırmak, onların idraklerini kolaylaştırmak ve bu mucizeleri onları ikna etmek amaçlanmıştır. Fakat o müşriklerin büyük bir kısmı bu mucizeleri gördükleri halde Allah Resulüne yalancı diyemediler. Ama ne dediler? Sihir ve büyü dediler. Yani bu ne demektir? Sihir yaptı, büyü yaptı demekle bile Peygamber Efendimizin böyle bir mucizesinin cereyan ettiğini söylediler. Bu mucizelerden bir tanesi şu anda hemen evin, Peygamber Efendimiz doğdu evinin çaprazında, şu karşı minare tarafının ön tarafına doğru kalıyor. O bölgede. Tabi bu bölgeden daha sonra şu anki ismi Cumeyziye diye geçer. İzleyenimizin hatırına gelirse Cumeyziye bölgesi olarak geçer. O bölgeye geçti ve Mekkeli müşrikler Peygamber Efendimiz'den ona inanmalarını istiyorlarsa bir mucize göstermesini istediler. Bu mucizelerden bir tanesi Şakkı Kamer mucizesiydi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Cenab-ı Hakk'a duada, ilticada ve münacatta bulundu. Ve Cumeyziye bölgesi dediğimiz bölgede Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yönünü Kabe-i Mutullah'a, Kabe-i Muazzama'ya dönerek elini semaya kaldırdı ve tekbir ile aşağı indirdi. O tekbirden sonra bir anda Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın tek parmak iziyle, işaretiyle ay iki parçaya bir elma gibi ortadan bölündü. Bir kısmı Ecyad Dağı'nın üzerine, bir kısmı Kubes Dağı'nın üzerine insanların gözü önünde iki parça ayrıldı. Bir müddet öyle kaldı ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam tekbir ile Allah'ın kudretini, mucizenin büyüklüğünü onların görmesini net bir şekilde gösterdi. Fakat müşrikler bu mucize karşısında şaşırmak yerine, Allahu Ekber demek yerine, Peygamber Efendimiz'i kabul etmek, iman etmek, İslamiyet'e yönelmek yerine şöyle dediler. Herkes gözlerini ovuşturdu. Dediler ki biz öyle çok sihirbaz, büyücü biliriz ama Muhammed gibisi yok dediler sallallahu aleyhi ve sellem için. Onun sihri, onun büyüsü o kadar şu anda bizi etkilemiş halde ki bizler ayı iki parça görmeye başladık. Yani gözlerimize sihir yaptığı için biz böyle şekilde görürüz diye yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın göstermiş olduğu mucize karşısında imanı ve İslamiyet'i tercih etmediler.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.
Mekke mihrap, Medine minber. O bürhanı bahir olan Peygamber Azam, bütün ehli imanı imam. Peygamber aleyhissalatü vesselam Mekke'yi minber, Medine-i Münevvere'yi mihrap eylemişti. Yani Peygamber aleyhissalatü vesselam İslam davasını Cebeli Kubes, şu tepeden kamera gösterirse Cebeli Kubes tepesinden ilan ederek başlatmıştı. Ne demişti? Ey Mekkeliler, sizlere önemli bir haber vereceğim. Bu havadisim, bu haberim sizin için çok hayati, çok önemlidir. Herkes birbirini çağırsın. Herkes birbirine davet etsin ve mutlak surette benim bu davetime gelsin. Size söyleyeceğim sözler sizleri ilgilendiren çok önemli, Mekke'yi ilgilendiren, sizin hayatınızı ilgilendiren önemli konulardır diye ilan etmeye başladı. Herkesin güvendiği, sevdiği, saygı duyduğu, hatta kasa dediğimiz, yani insanlar emanetlerini önemli meselelerde ona emanet ettiği bir insan. Ve Cebeli Kubes tepesinde şu şekilde seslendi. Ey Mekkeliler, beni nasıl tanıyorsunuz? Beni nasıl bilirsiniz? Benim hakkımdaki düşünceleriniz nedir? Size nasıl yansıyorum? Ve Mekkeli müşrikler önce Peygamber Efendimizin başta amcaları olmak üzere, başta Ebu Leheb olmak üzere herkes iftihar etmeye başladı. Dedi ki sen bizim yeğenimizsin, sen Kureyş kabilesinin en ileri gelenisin, seni herkes sever, sen Haşim oğullarının çocuğusun, senin hakkında herkesin muhabbeti var, sen el eminsin, biz emanetlerimizi sana veririz. Sen öyle bir insansın ki bizim yüz akımızsın. Bugüne kadar kimseyi kandırmadın. Bugüne kadar kimseyi aldatmadın. Sen hem cömertsin diye başladılar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Herkes kendince iyiliğinden bahsetmeye. Peygamber Efendimiz ona dinledikten sonra şöyle söyledi. Peki bu sözlerine karşılık madem ben sizin dediğiniz gibiyim, şu anda şu Cebeli Kubes tepesinin arkasında bir düşman kuvveti toplanmış, Mekke-i Mükerreme'ye saldıracak desem bana tepkiniz ne olur diye sorduğunda Mekkeliler hep bir ağızdan şöyle diyor. Böyle bir durum mu var? Eğer böyle bir durum varsa ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, biz söylüyoruz. Bu tepenin arkasında düşman geliyorsa biz hemen silahlanır, senin tek bir sözünle Mekke-i Mükerreme'yi müdafaa için bir araya geliriz dediler. Peygamber Efendimiz dedi hayır dedi. Böyle bir durum yok. Düşman gelmiyor. Fakat Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle devam etti. Size söyleyeceğim söz şudur. Allah'ın bir olduğu, benim de onun elçisi olduğu. Yani La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Allah birdir, ben de onun elçisiyim, Resulüyüm, nebisiyim, peygamberiyim diye ilan etti. Bir anda Mekkeli müşrikler bunu duyar duymaz Putperestler bunu duyar duymaz bir anda sustular. Birbirlerine baktılar. Yani verilecek tepki için nedir, ne yapacağız diye birbirine baktılar. Çünkü az önce övdükleri, doğrusun el eminsin diye ilan ettikleri kişi peygamber olduğunu ilan etmişti. Nasıl tepki vereceğiz derken işte ilk tepkiyi kim verdi? Kendi Peygamber Efendimizin öz amcası Ebu Leheb. Peygamber Efendimiz'e hakaret etti, onu yalanladı, ona taş attı, ona hakaretler savurdu. Öz amcası yeğenine, yetim olan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a yeğenine bu şekilde bir hareket olunca diğer Mekkeli putperestleri ne yaptı? Cesaretlendirdi. Hep bir ağızdan Peygamber Efendimiz yalanlamaya ve inkar etmeye başladılar. O sırada zaten gazabı ilahi diyoruz. İlahi gazap şu şekilde bir ayetle Cebrail Aleyhisselam'a gönderdi. Leheb suresine geçer. Bismillahirrahmanirrahim. Tebbet yeda ebi lehebi ve teb ma ana anhu maluhu ve ma keseb seyesla naran zate lehebi ve emratu hammaletel hatab fi cidiha hablum min mesed. Mealen özetle Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a amcası bu şekilde hareket edince Allah Teala gazap ediyor. Yani sen amcasısın. Ona en çok sahip çıkacak kişi senken ilk darbeyi sen onu öz amcası olarak veriyorsun. Ve diyorsun ki ona yalanlıyorsun. Ona aklıyla alay ediyorsun. Ona hakaret ediyorsun. O halde ey Ebu Leheb, senin iki elini kurutacağız. Kurudu da diyor. Ve senin o peygamber yengesi, senin o karın, senin diyor cehennemde odun hamalcın olacak diyor. Çünkü yengesi de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a zulmediyor. Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam günümüzde şu anda selam kapısı diye yazar. Yani kamera markası yaparsa tam benim şu anda elimi gösterdiği istikamette 19 numaralı kapıdır. Hatırınıza bulunsun Hedef TV izleyenleri. Ümreye, hacca gel zaman 19 nolu kapı, selam kapısı. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam selam kapısından Kabe'ye girerdi. İşte Ebu Leheb'in evi de o sırada olduğu için yengesi Peygamber Efendimizin geçeceği yollara ayağına rahatsız edecek dikenler, tuzaklar kurardı ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem incinsin, canı acısın, bu şekilde ona zarar vermek isterdi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tabi bu hadiselerde burada yapmış olduğu mücadele 10 yıl boyunca, yani 40 yaşından 50 yaşına kadar bir sürede ciddi manada tamamen tek tek birebir ilgilenmesiyle oldu. İlan ettikten sonra açıktan bir daha ilahana geçmeden insanlara tek tek izah ederek, ikna etmeye çalışarak, onlara anlatarak, onlara mucizeler göstermek suretiyle devam etti. Tabi 10 sene içinde sadece Hazreti Ömer Efendimizin İslamiyet'e girmesiyle topu topu 40 kişi kadar, topu topu 40 kişi kadar bir Müslüman ortaya çıkmıştı. Yani bu mücadele neticesinde Müslümanların sayısı oldukça azdı. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a tabi İslam deyince, iman deyince, Hazreti Peygamber'in hayatı deyince Hazreti Hatice annemiz, Hatice Kübra annemizi söylemesek olmaz. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ilk göz ağrıydı Hazreti Hatice annemiz. Tabi yaşça büyük olması hasebiyle Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Onunla daha genç bir yaşta evlenmişti. Ama ticaret yaparken tabii bu tanışmalar oluyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem belli bir dönem ticaretle de uğraşmıştı. Hazreti Hatice annemiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle bizzat kendisi evlenmek istemişti. Allah Resulü'nün kalbi Hazreti Hatice annemiz ısınınca onlar evlenmişlerdi. Hazreti Hatice annemiz çok zengin, çok varlıklı bir kadındı. O bu servetini, bu zenginliğini doğrudan doğruya Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e hediye etti, emanet etti. Dedi ki ey Allah'ın Resulü, benim servetim senindir. Dilediğince ümmetine, İslam davasına bunu verebilirsin. Ve gerçekten Aleyhisselatü Vesselam'a o vefat edene kadar Hatice annemiz bütün servetini İslam için bağışladı. Yani meşhurdur. Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh nasıl ki Bilal-i Habeşi radıyallahu anh'ı kayalar altından para vererek kurtarmıştı. Eğer o parayı vermeseydi belki İslam'ın ilk şehitleri Bilal-i Habeşi Hazretleri olacaktı. Ama ne yaptı? O parayla onu sebepler dairesinde onu oradan kurtarmıştı. İşte Hazreti Hatice annemiz ise belki bunun gibi çok vakası olabilir. Çünkü o şekilde ümmet rahat ediyordu. O ümmetin burada Peygamber Efendimiz'in ilk ashabının çektiği çileler, fakirler, buradaki azat edilen kölelerin hepsinin bir tayinatı, bir yemesi, içmesi imkanı ihtiyacı var. Durumları yok. Ne oldu? Hatice annemiz bunları ona hepsini vererek, tasadduk ederek müthiş bir cihat gösterdi. Hatta Hatice annemiz vefat ettiği sene artık hüzün yılları diye geçer. Biliyorsunuz Peygamber Efendimiz hayatına baktığımız zaman hüzün yılları. Niye? Aynı dönemde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı arka çıkan ama Müslüman olmamış olan öz amcası Ebu Talip de o zaman vefat etmişti. Ve Hazreti Hatice annemizin vefatından sonra Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Kabe'nin Hicr İsmail, yani bugünkü şekilde hatim kısmına girdi ve oraya secdeye kapandı. O secdeye kapandığı sırada Fatıma annemiz babasını uzaktan seyrediyor yakınında. Bir anda uzun süre secdede kalınca Ebu Cehil Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i alay etmek, onu küçük düşürmeye çalışmak, ona zarar vermek, darp etmek, ona kötülük yapmak maksadıyla bir tane işkembeyi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek başı şerifine üzerine patlattı. O secdede kaldı Allah Resulü. Üzerinde de pis bir işkembe. İşte bu sırada Fatıma annemiz, Fatıma Zehra annemiz koşarak geldi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ve üzerindeki o pislikten Resulullah'ı temizledi, kaldırdı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gözyaşları içinde secdeden kalktı ve Merve tepesine yüzünü çevirerek Hatice annemizin odasına doğru, penceresine doğru baktı ve şöyle söyledi. Ey Hatice'm, Neredesin? Senin yokluğunu ne çabuk hissettim dedi. Meğer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne zaman böyle bir dara düşse, bir sıkıntı olsa, bir ona bir şey yapsa Hatice annemiz koşarak gelir, Resulullah teselli edermiş. Fakat Hatice annemiz vefat ettiği için bir anda kim koşuyor? Hazreti Fatıma annemiz Resulullah'a koşuyor. Babacım diyor, ben bir Hatice olamam, o benim annemdi. Fakat diyor, onun yokluğunu sana hissettirmemeye çalışacağım diye babasını teselli ediyor. Hazreti Resulullah Hazreti Fatıma annemizi kucaklıyor. Ve diyor ki ey gözümün nuru Fatıma'm, evet sen annene çok benziyorsun diyor. Hatta Hatice annemiz dediğimiz zaman Hatice annemizle alakalı birkaç meseleyi de şu anda anlatalım. Hatice annemizin kız kardeşi var kıymetli izleyenler. Belki ilk defa duyuyorsunuzdur. Eşiniz dostunuz da kızlarına bu ismi duymuşsunuzdur. Hale ismi duymuşsunuzdur. Hale Hazreti Hatice annemizin kız kardeşinin adıydı. Medine-i Münevvere'de bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evindeyken Hazreti Ayşe annemize seslendi. Ya Ayşe dışarı gel diye. O anda Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir titreme aldı. Hazreti Ayşe annemiz onu görünce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem acaba vahiy mi geldi? Nedir bu hal diye dikkat kesildi. O sırada dedi ki ya Resulallah nedir bu haliniz deyince dedi ki bu ses kimindir ya Ayşe? Dedi ki bu dedi Hatice'nin kardeşi Hale'nindir. Dedi ki bana Hatice'mi hatırlattı. Sesi benziyor. Sırf sesinden etkilendi. Seneler sonra dahi Hazreti Hatice annemizi muhabbetini belirtti. O yüzden Efendimizin başta Hazreti Ayşe annemiz olmak üzere diğer zevceleri de Hatice annemizi sürekli yaşıyor gibi kendi içlerini hissetmişti. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evet vefat etti ama onun yokluğunu hissettirmemişti. Zaten Hedef TV izleyenleri başka bir çekimde size Mescid-i İcabe'ye göstereceğiz. Hatice annemizin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem konakladığı yer. Hedef TV ekranlarından ayrılmayın, bizi takip edin. Evet, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Cehil'in kapısına sürekli gidiyordu. Ona her gün anlatıyordu. Artık sayılarla ölçülemeyecek derece lisan-ı hal ve kalle Ebu Cehil'e İslamiyet'i tebliğ ediyordu. Çünkü Ebu Cehil o zaman bu Mekke'de danışılacak bir kapı gibiydi. Sözüne itibar edilen biriydi. Onun İslamiyet'e yönelmesi ve gelmesi İslam için büyük bir kazanım olarak görülüyordu. Ama Allah Resulü dua etmişti. Ya Rabbi iki Ömer'den birini bana ver. İslamiyet'e hadim eyle diye. Çünkü Ebu Cehil'in adı da Ömer'di. Ömer bin Hazreti Ömer Efendimiz'in Hattaboğlu Ömer'in ismi de yine aynı isim olduğu için Allah Teala ne yaptı? Hattaboğlu Ömer'i İslamiyet ile şereflendirdi. Öyle bir şeref ona bahşetti ki Allah Resulü daha sonra diyecektir ki eğer benden sonra Allah Teala bir peygamber gönderecek olsaydı Allah Hattaboğlu Ömer'i seçerdi buyurmuşlardır. Ebu Cehil bir gün şöyle söyler. Onu öldürmek için çok teşebbüslerde bulunmuştur, tuzaklar kurulmuşlardır, zehirlemeye çalışmışlardır, birçok oyunlar yapmışlardır, sürgün hayatı var, birçok zararlar vermişlerdir. Fakat Bir gün Ebu Cehil şöyle bir tuzak kurar. Der ki askerlerine, Muhammed'i çağırın sallallahu aleyhi ve sellem. Çağırın, benim evime gelsin. Ona şöyle söyleyin. Ebu Cehil artık karar vermiş. İslam hakkında kafasında soru işaretleri var. İman, İslam yönelecek. Onu dinleyecek. Müslüman olma ihtimali kuvvetli. Benim evime gelsin. Allah Resulü haber uçuruyor. Halbuki o sırada Ebu Cehil evine derince bir kuyu kazdırmış. Derince. Ve üzerine de bir örtü örttürmüş. Planı şudur. Peygamber Efendimiz evine çağıracak. Hadi anlat İslam'ı diyecek. Peygamberimiz oraya girince o örtünün üzerine basacak ve o kuyuya düşecek. Düştüğü zaman da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i diri diri gömecek. Bu şekilde pis bir plan çeviriyor. Allah Resulü ise bunu havadisi duyar duymaz hiç vakit kaybetmeden hızlı bir şekilde komşusu Ebu Cehil'in evine gidiyor, içeri gidiyor. Ebu Cehil onu güler yüzle karşılıyor. Şu İslam'ı bana bir anlat vesaire gibi muhabbetlere giriyor. Onu bir şekilde o tuzağa çekmeye çalışıyor. Ve tuzak kurduğu yere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem örtünün üzerine bastığı sırada Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem havada kalıyor. O örtünün üzerine basıyor, havada kalıyor. Düşmüyor. Bir anda afallayan Ebu Cehil Peygamberimizi iterek kendisi bu nasıl olur diye kendisi basıyor. Bastığı gibi de o çukura kendi düşüyor. Tabi bu çukura düşünce hemen askerlerine çağırıyor, kölelerine. Beni buradan çıkarın. El uzatıp çıkarılabilecek bir yerdeyken ne yapıyorlar? Çıkaramıyorlar. Çıkaramıyorlar. Sonra anlıyor ki Ebu Cehil beni buradan kimse çıkaramaz. Muhammed'den başka sallallahu aleyhi ve sellem. Ve Hazreti Peygamber geliyor. Ona İslam ile şereflenmesi, İslamiyet'i kabul etmesi şartıyla çıkaracağını söylüyor. O yine kabul etmiyor. Bu sefer askerlerine ip atmasını söylüyor ve o kuyuya ip atıyorlar. İpi bıraktıkça kuyu derinleşiyor. Peygamberimiz mucizesi. İpi bıraktıkça kuyu derinleşiyor. <laughs> Artık bit gibi görünmez hale alınca tamam diyor ya Muhammed, inandım, beni çıkar iman edeceğim. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onu oradan çıkarıyor. Çıkarmakla beraber Ebu Cehil'in hareketi şudur. Senin kadar büyücü kimseyi görmedim ben diye Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'i yine reddediyor. Yine Ebu Cehil ile alakalı çok burada hadiseler vardır. Mesela bir tanesi Ebu Cehil eline almış olduğu bir taşı Peygamber aleyhissalatü vesselam'a getirir. Ya Muhammed, elimde ne vardır? Bunu bana söyle der. Peygamber Efendimiz ona hitap eder ki ey Ebu Cehil, ey cehaletin babası. Ben mi senin elinde ne olduğunu söyleyeyim, elindekiler mi benim sana kim olduğumu anlatsın deyince Ebu Cehil der ki tamam elimdekiler söylesin der. Ve o taşlar ey Ebu Cehil o Allah'ın peygamberidir diye taşlar bile Ebu Cehil'e İslam'a davet eder. Fakat o artık mühürlenmiş bir kalp, şeytanlaşmış bir kalp sahibi olduğu için Bedir'de Cehenneme gönderilir. Evet, kıymetli Hedef TV izleyenleri, şu mübarek mukaddes beldede bir ömür kalsak doyamayız. Buraların tadına doyum olmaz. Anlat anlat bitiremez. Yapmanız gereken şey, sizler bu ekran vesilesiyle dua edeceksiniz. Diyeceksiniz ki Ya Rabbi bizlere de bu mukaddes beldeleri, Kabe-i Muazzama'yı, Harem-i Şerif'i ihsan eyle, ikram eyle. Bizlere de nasip eyle Efendimiz'e Ravza ziyaret etmeyi. Bizler de gelelim. Bu Hedef TV ekranlarındaki gençler, bu hocalar buraya hizmet ediyor. Bizi teşvik etti. Bu teşvik ile biz de elimizi çabuk tutalım. Alelacele hemen kendimizi Kabe'ye atalım diye dua edelim inşallah. Sizler bizlere hanenize misafir ettiniz. Allah da sizi kendi hanesine misafir etsin. Fi emanillah.